Zanlarınca Allah'ı ve müminleri aldattıklarını sanırlar. Zanlarınca. Yani Bakara suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi. Kendi akıllarınca yani. Allah'ı ve müminleri aldattıklarını sanırlar. Çünkü mümin biliyor onun ne olduğunu. Neden biliyor? Müminleri söylüyor burada. Müminin ferasetinden çekin, Allah'ın nuruyla görür diyor. Öyleyse müminin bakışından çekin. Çünkü o senin nefes alışından, bakışından, hareketinden, ağzındaki kelamdan, gönlündeki yaşantından seni bilir. Neymiş? Bakışından. Bakışından. Ne diyor Allah-u Teala ayet-i kerimesinde? Allah gözlerin hain bakışını da bilir, iyi bakışını da bilir diyor. Gözlerin. E, ondan bir cüz'i nebzeyse, müminin ferasetinden çekin diyorsa, o mümin de o insanın gözlerinin bakışından, hal ve hareketlerinden, tavrından, onun gönlündeki bunalım veya şevkten onun ne olduğunu anlar. Mümin. Bunun için Allah-u Teala burada müminleri zikrediyor. Zanlarınca Allah'ı ve müminleri aldatırlar, aldattıklarını sanırlar. Halbuki onlar kendi nefislerinden başkasına aldatıcı değillerdir. Ne güzel söylüyor Allah-u Teala. Bu gibi insanlar yaratıldıklarının gayelerine sırt çeviren insanlardır. Yazmışız şimdi. Cümle cümle açalım. Bu gibi insanlar yaratıldıklarının gayelerine sırt çeviren insanlardır. Niye yaratıldı? Allah bizi niçin yarattı? Zatının bilinmesi için yarattı. Öyleyse ben bir varlık yaratacağım ki ben o varlığı programlamadan o kendi arzu ve isteğiyle kendi muradını kendisine kader olarak yazdıracak diyor. Öyleyse zatındaki bütün hasletlerden bir nebze ben onu yarattığıma vereceğim ve yarattığımı kendime ayna edineceğim. Ayna. Bu aynada o insan kendi iradesiyle kendini idare edecek ve kendi arzu ve isteğini, muradını kader olarak yazdıracak ve ben de onun bütün kaderini kendisine vereceğim. Bana itaat edip etmemede nasıl bir varlık olduğunu kendisine ispat ettireceğim diyor.
Demek ki bu gibi insanlar yaratıldıklarının gayelerine sırt çeviren insanlar. Orayı bilemediler. Sırt çevirdiler. Ölüm yokmuş gibi davranarak bilirler ama ya şimdi ölümün sırası mı derler ölümü hatırlattıkları zaman. Hiç ölümü akıllarına getirmezler. Veya öldükten sonra kim dirilmiş zannına düşerek ahiret alemini inkar eden insanlardır. Öyle ya, bugün Müslümanların zayıf imanlısı bile ki ahirete inanmak olmasına rağmen ya kardeş hakikaten şüpheli ya, var mı hakikaten gelenler? Hakikaten orada dirilecek miyiz diyorlar. Hakikaten dirilecek miyiz? E hani imanın şartları vardı. İmanın şartı neydi? Allah'ın kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine inanmak, ahirete inanmak, hayır ve şerre inanmak. E sen nasıl Müslüman oldun? Buna şüphe ediyorsun. Ama sen o gönlünden La ilahe illallah dediğin müddetçe Allah ve Resulüne şüpheli de olsa inandın, iman ettiğin müddetçe şüpheli de olsa, çünkü başka bir yere gitmiyorsun. Burada sığındı. O sığınakta muhafaza olursun. Ama derecen çok düşük olur. Belki azaba da mazhar kalabilirsin. Ama ebedi değil tabi, İslam olarak gittiğin müddetçe. Evet, ahiret alemini inkar eden insanlardır ki bir Müslüman bu kadar da söylese, şüpheye düşse ahireti inkar etmez. İşte bu aldanış içerisinde olan insanlar tüm yaşamlarını bu aleme bağlamış, kendi istek ve arzuları yönünde gönlündeki dünya nimetlerini yaşayarak onunla bütünleşmek isteyen, gününü gün etme gayesine düşmüş insanlardır. Bak böyle bu insanlara, gayrimüslimlere trilyonları alsa daha trilyon gelsin. Ve o trilyonlar olduğu müddetçe ne Allah'a inanır, ne güvenir, ne dayanır. Ya kime? Ne evladına, ne karısına, ne de bir başkasına güvenir. Ya kime? O paraya güvenir. Onun bütün ilahı para, madde. Bütün ilahı madde. O olduysa hayat var onda. O ol, olmadıysa kendisi bitti. Yaşamın tadı da yok. İşte dünyaya kendilerini bağlayanlar. Allah'tan ümitlerini ancak kafirler keser dediği ayeti kerimesine mazhar kalan insanlar. Evet.
Bunların bu nefsi hali bunlara dünyayı toz pembe göstermiştir. Bunlar o maddeyi elde edeceğim, bu yaşantıyı elde edeceğim, şu arabanın modeli çok güzel, bu evin şekli çok güzel, hani bir e, plajlara gidecek, efendime söyleyeyim tatil yapacak, işte e, kendisi çırılçıplak e, insanlar arasında orada yaşayacak, efendim nefsini tatmin edecek yani. Allah peygamber yok, kitap yok, haya, edep, adab falan bunlar, oho bunlar, ya onlar geçmiş zamanların işleri. Olur mu öyle şey? Ya olmaz da bugün hayvanlara bir dikkat et. Yaratılış gayesiyle hepsi kendi nefsini ve kendi kaidesini tatbik ediyor. Kaidelerini tatbik ediyorlar hayvanlar. İnsanların da hayvanlardan üstün edep ve adapları, şeref ve haysiyetleri, namusları var. Peki onlar yeryüzünde gezen dört ayaklar gibidir dediği ayeti kerimesine göre insanın diğer yaratılan mahluklardan eşrefül mahluk olarak yaratılışını hiçe sayarak, hayvanlara imrenerek bu eşrefül mahluk yaratılış o eski alemdeydi der. O hayvanların yaratılışına imrenir, onlar gibi yaşarsan işte ayeti kerime sana. Ne diyor? Onlar yeryüzünde gezen dört ayaklar gibidir diyor. Evet. Ne güzel söylüyor Allah-u Teala. Rabbimiz kıyamete kadar gelenlere hep böyle hitap edecek. Sonra dönüşümüz ona bizi yakalayacak. Hiç imkanı yok. Zerre de olsa dönüş ona. Ondan sonra mahkeme-i kübra, hesap günü. Peki bu hesap gününün kurtuluş fermanını eline aldığında bu geçici yalan dünyaya aldanarak Allah'a sırtını mı döndün? Biraz düşünmek lazım, akıllı olmak lazım. Evet, devam ediyoruz. Hakka karşı gözlerinin perdeli oluşu, kulaklarının da tıkalılığı, kalplerindeki nifaklarını arttırmıştır.
Çünkü onlar artık eksik akıllarıyla, akılları eksik yarattı Allah-u Teala. Kendi akıllarını en üstün görmesi, Rabbimizin bize doğru ve hak yollarını gösterip o nurlu yolda, o ışık ve aydınlık yolda yürümemizi isterken, bunlar bataklık, bataklık ve karanlık yolları kendilerine aydınlık yol zanneder de nefislerini ilahlaştırıp o huzursuz ve çıkmaz yollarda dolaşıp şeytanın aldatmacasıyla onun ayak izini takip eden insanlar ne diyorlar biliyor musun? Biz aydın insanlarız. Aslında bunların aydınlığa ihtiyacı olduğu için karanlıklara dolaşanlar aydınlığa ihtiyaç arz ettiklerinden dolayı, aydınlığı göremediklerinden, o aydınlığa hasretten dolayı biz aydın insanlarız diyorlar. Aydınlık öyle değil. Bak her gecenin bir sabahı, bir aydınlığı var, gündüzü var. Eğer Allah'ın nuru onların üzerinde yoksa, onlar aydın değil, gecenin karanlığında yaşayan, zifiri karanlıklar içerisinde yolunu şaşırmış, bataklıklarda dolaşan zavallılardır. Aydın kimdir? Her ne kadar karanlıklarda da dolaşmış olsa, Allah'ın nuru kendisinde varsa, onun bir gün sabahı olacak. Ona aydınlık doğacak. İşte İslam nuru bu. Evet. İşte bunların Hakka karşı gözlerinin perdeli oluşu, kulaklarının da tıkalılığı kalplerindeki nifaklarını arttırmıştır. Her şeyi kendilerinin bildiğini, karşılarındaki insanları ahmak olarak görerek Müslümanları kandırdıklarını zannederler. Zavallılar. Onların üstünde hakimiyet kurduklarını zannederler. Onların bu davranış hali deve kuşu misaline benzer. Deve kuşu misaline. Deve kuşu düşmanını görüp kaçamayacağını anladığı zaman başını kuma gömer, görünmediğini zannedermiş. Halbuki bütün vücudu meydandadır. Şimdi <laughs> zamanın birinde İslamiyet'e inanmayan bir kişi. Ama kendisi, kendisine sorarsan Müslüman. Benim yanıma gelir, Yanımda namaz kılar, arkamda namaz kılar. Sağımda solumda bizi efendim etrafımızda dolaşır. Ben anlardım. Gene bir ihtiyacı var, bir şey isteyecek bizden. Çünkü <laughs> namaz yok, niyaz yok, herhangi bir şey yok. O yanıma geldiği zaman bana kendisini öyle gösterip sözde bizim vicdanımızı sömürecek ve bizden yardım görüp yiyecek. Ona derdim ki gel buraya münafık, gel buraya, gene bir ihtiyacım var. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Bu ihtiyacın için, dünyalık için böyle peşkeş çekme. Ne istiyorsun <laughs> dedim ona. <laughs> Yani hiç olmazsa karşısındakini kandırdığını zannetmesin. Yardım ederdim, ederdim de hiç olmazsa bizi kandırdığını zannetmesin. Yani kandırdım deyip efendim ben de şundan istifade ettim demesin. Gel dedim ona, gel. Tamam namaz kıl da bana gösteriş için değil, benden faydalanmak için değil, Allah için kıl dedim ona namazı. Evet. İşte bunlar onları aldattıklarını zannederler, Müslümanları aldattıklarını zannederler. Halbuki kendi nefislerini aldatırlar zavallılar.